Merhaba arkadaşlar, kanalıma yeniden hepiniz hoş geldiniz. Bugün başlıktan da anlayacağınız üzere çok önemli ve hayatım için heyecanlı bir kararı sizinle paylaşıyor olacağım. Gerçekten çok ani gelişti. İkinci üniversiteme başlıyorum. Normalde böyle bir planım yoktu. Yani endüstri mühendisliği okuyorum zaten. Şu an üçüncü sınıf öğrencisiyim. Çok ani gelişti dediğim gibi. Nasıl olduğunu anlatayım ilk başta. Ee, bölümden arkadaşım, en yakın arkadaşım Ebru dedi ki sen niye benim gibi başka bir bölüm okumuyorsun açıktan? O da uluslararası ticaret lojistik okuyor, açıktan okuyor. Şu an hatta ikinci sınıf. Dedim ki yani bilmiyorum, en son iki sene önce baktım ve çok da benlik bir bölüm göremedim dedim. Normalde aslında bizim bölümümüz endüstri mühendisliği birçok bölümle ortak dersi olan ve iç içe geçmiş, alanı, alanı da çok geniş bir bölüm. Dedim yani bakayım ama bir de kayıtların böyle başvuruların son iki günü falandı. Son iki gün sonra bitecek. Başvuramayacağım yani istesem de. Tamam bakayım dedim. Ebru'yu kırmadım. Bir tane bölümle karşılaştım. Ve bu bölüm başka hiçbir üniversitede olmayan bir bölümdü. Hatta daha bir sene önce açılmış bir bölümdü. iki bin on dokuz yılında. iki bin yirmi bir yılında yeni mezunlarını verecek olan bir bölüm hatta. Hangi bölüm ya? Bir bahset artık diyorsunuz şimdi. <laughs> Sosyal medya yöneticiliği bölümü. Tam benlik bölüm gerçekten. İçeriğini araştırdım. Bu kadar olabilir. Yani bu kadar olabilir dedim. Derslerin zaten hangi dersler olduğunu görebiliyorsunuz. Açıktan okuyacağınız bölümü önceden araştırdığınızda. Ki ben de araştırdım zaten. Boş boş tercih etmedim bu bölümü. Benim için biçilmiş kaftan gibi bir şeydi. Çok güzeldi. İçeriğine baktım. Öncelikle ben zaten çok fazla aktif kullanan biriyim sosyal medyayı ve sadece bir kullanıcı gibi değil, aynı zamanda bir içerik üretici gibi kullanıyorum sosyal medyayı. Bu ne demek derseniz de Instagram'ı da bir üretici, YouTube'u bir üretici gibi kullanıyorum. Twitter'ı bu sene açtım. Twitter'ım yoktu normalde. Yani Twitter bir tek sanırım üretici değilim. Çok aktif kullanmıyorum Twitter'ı ama genel olarak öbür sosyal medya ağlarını kullanan biriyim ki aklınıza gelebileceğinden daha fazla sosyal medya ağı var. Bunu ben dersleri çalışmaya başladığımda anladım zaten. Yani işin özü şu ki Ebru, buradan çok teşekkür ederim. <laughs> Ebru sayesinde gelişti biraz yani. Hani bir arkadaşınız kararınızı etkileyebilir mi, hayatınızı değiştirebilir mi falan diyebilirsiniz ama değiştirebiliyor gerçekten. Güzel oldu. İçerik olarak da aşırı benimle ilgili. Ben zaten YouTube'da biliyorsunuz ki video çekiyorum. Instagram'da çok fazla post paylaşıyorum, hikaye atıyorum. Beni Instagram'dan da takip etmiyorsanız da takip etmeyi unutmayın buradan. Yani demem o ki <laughs> çok fazla sosyal medyayla iç içeyim.
Öncelikle sosyal medya yöneticiliği bölümü aslında sosyal medya uzmanı yetiştiren bir bölüm. Sosyal medya uzmanı, o da neymiş? Böyle bölüm mü varmış falan diye olabilirsiniz. Çünkü zaten çok fazla kişinin bildiği bir meslek dalı değil. Hatta bir meslek olarak da görmüyorlar ama gerçekten bir meslekmiş. Ben de yeni yeni bu sene anladım bunu diyebilirim. İlgim arttıkça, video çektikçe, Instagram'da bir şeyler paylaştıkça. Yani şöyle diyeyim, sosyal medyanın bilişim hukukundan tutun, hukuksal yönünü de görüyorsunuz. Pazarlamasına kadar, e, sosyal medya mecralarını, medya iletişimi dersi var mesela. Birçok ders var ki bunun zaten içeriğini koyayım şuraya yine. Çok tam benlik bir bölüm. Dediğim gibi ve çok heyecanlıyım. Ve endüstri mühendisliğiyle de pekiştirebileceğimi düşünüyorum bu bölümü. Yani endüstri mühendisliğini bitirdikten sonra bu bölümü kullanarak çok iyi yerlere geleceğimi düşünüyorum. Çünkü seviyorum. İnsan sevdiği şeyde başarılı oluyor biliyorsunuz ki. Ben de başarılı olacağımı biliyorum. İşin özü bölümüm ön lisans bölümü.
Bu yani.
Yani iki yıllık. Bunu dert etmiyorum. Zaten ben lisans okuyorum şu an. Lisansım bittiği dönem ön lisans bölümü de bitmiş olacak. İki farklı bölüm okumuşum gibi bir şey olacak dediğim gibi. Yani bunu endüstri mühendisliği ve sosyal medya uzmanlığını birleştirebileceğim bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Çok da hoşuma gidiyor sosyal medya. Gerçekten benim işime yarayacağını biliyorum. Bir de işin içeriğini de görmek istedim açıkçası. Yüzeysel biliyoruz her şeyi, birçok şeyi. Ki birçok Instagram kullanıcısı olsun, YouTube olsun. Yüzeysel biliyoruz. Aslında onun altında birçok şey yatıyor. Instagram'da bir post paylaşıyorsunuz. Onların istatistikleri var, analitikleri var. Kaç kişiye ulaşmışsınız, kaç kişi hangi, nasıl bir şekilde sizi bulmuş, etiketleme, konumlama, keşfetten mi, hepsini gösteriyor aslında Instagram. Benim bilmediğim şeylerin olduğunu da mutlaka biliyorum. O yüzden yeni yeni güncellemeleri takip edebilmek için, bilmediğim şeyleri öğrenebilmek için bu bölümü seçmem benim açımdan da çok iyi oldu. Bir de sizlere şundan bahsetmek istiyorum. Anadolu Üniversitesi'nde birçok bölüm var zaten. Açıktan okuyabileceğiniz öncelikle. Ön lisans ve lisans bölümleri çok fazla var. Ve sadece bunlar teorik dersler, teorik bölümler de değil. Birçok dersin uygulamalı stajları olabiliyor, uygulamalı dersleri olabiliyor. Aşçılık gibi, veteriner işte veteriner laborantlı mıydı? Öyle bir şey, öyle bir bölüm vardı. Veterinerliğin iki yıllığı gibi bir şey. Sonra dikey geçişte tamamlanıyordu falan. Ya, o tarz staj yapabileceğiniz bölümler de var. Tabii ki hepsi stajlı bölümler değil. Bunu zaten siz içerik olarak araştırdığınızda bütün ders programında gözüküyor. Zorunlu staj vesaire gibi.
Bu şekilde oluyor. Kayıt süreci zaten belli aralıklar, tarih internette yazıyor yine. Açık öğretimin sitesinde de yazıyor Anadolu Üniversitesi'nin. Belli aralıklarda, belli tarih aralıklarında kayıt oluyorsunuz okula. Ardından kayıt oldunuz. Ücreti yatırmanız gerekiyor. Kayıt ücretini tabii ki yıllık bölüm ücretini diyebilirim. Yatırdıktan sonra resmi olarak artık öğrencisi olmuş oluyorsunuz. Okul numaranız T C kimliğiniz oluyor. Ve şifreyi de Anadolu Üniversitesi bürolarından alabilirsiniz. Her şehrin Anadolu Üniversitesi bürosu var zaten. Ee, veya S M S şeklinde atılabiliyor şifre. Bana gelmedi arkadaşlar, S M S şeklinde gelmedi. Ben direkt büroya gittim, şifremi aldım. Şifreye girdikten sonra zaten Anadolu Üniversitesi'nin direkt Apple Store, Google Play Store gibi uygulamalarda direkt uygulaması var. İndirebilirsiniz o şekilde. Uygulama daha pratik oluyor. Derslerinizi görebiliyorsunuz. P D F şeklinde kitaplar var, videolar var, ünite ünite özetleri var. Hangi dersinizden kaç tane ders alacağınız, sınav tarihleri vesaire birçok şeyi uygulamadan da bilgisini edinebilirsiniz. Ona ek olarak tabii ki normal bilgisayarınız üzerinden de girebilirsiniz siteye. Şifreniz ve T C kimliğinizle. T C kimliğiniz dediğimiz gibi numaranız oluyor zaten. Bu şekilde gerçekleşti her şey. Umarım beni hayal kırıklığına uğratmayacak bir bölüm olur diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten ben sadece bu bölümü okumuş olmak için okumayacağım. Bir şeyler öğrenmek için okuyacağım. Ve istediğim için okuyacağım. Bu arada seçmeli ders olarak şey, dilde Fransızcayı seçtim. Neden böyle bir şey yaptım? Böyle bir delilik yaptım diye sorarsanız da. Şöyle, e, lisede Almanca gördüm. Almanca'ya aşinalığım vardı. Yani biliyorum. A bir A iki düzeyinde biliyorumdur. İngilizcem zaten iyi. B bir B iki düzeyinde desem. Ki zaten İngilizceyi İngilizce bir, İngilizce iki şeklinde çok basit düzey veriyorlar. Fransızcayı hiç bilmiyorum. Yine İspanyolcam da vardı mesela. Yani vardı dediğim A bir A iki düzeyinde kendim çalıştım biliyorum. Fransızca hiç çalışmadım ama hep merak ettiğim böyle zor bir dil olarak görmüşümdür. Dedim ki neden Fransızca, Fransızca seçmiyorum? <laughs> Böyle bir delilik yaptım, seçtim. Umarım çok da zorlanmam <laughs> diye düşünüyorum. Bence zorlanmam ya. Umarım gerçekten güzel olur benim için bu bölüm. Bana uğurlu gelir, mutlu eder diye düşünüyorum. Ve daha donanımlı olacağını da düşünüyorum birçok açıdan. Ki bu süreçte biliyorsunuz ki okulların hepsi online, ki bazıları hibrit. Kendimize ne kadar çok şey katarsak kâr bizim için. Açıktan da zaten online gibi eğitim alıyorsunuz. Videolar hazır oluyor. Ha şöyle bir durum var. Canlı eğitim oluyor mu bilmiyorum açıktan ama benimki hazır videolar vardı. Videoları izleyeceğim. O şekilde hazırlanacağım sınavlara. Veya ünite özetlerini, P D F'leri çalışarak hazırlanacağım. Gerçekten okudum mesela. Sosyal medyaya giriş diye bir dersimiz var.
O kadar güzel ki yani Instagram'ı, Twitter'ı, işte TikTok'u, birçok uygulamanın altyapısını, kimin kurduğunu, hangi tarihte kurulduğunu birçok şeyi anlatmış. Güncellemelerini, yeni versiyonlarında neler olduğunu. Gerçekten çok güzel bir bölüm. Tam benlik. <laughs> O yüzden mutluyum. Ki bence sosyal medya yöneticiliği adı altında da bir video çekilmemiş bu bölümle ilgili. Bence şu an değerli kılınmıyor. Değeri bilinmiyor. Ama şu an günümüzde her şey sosyal medya, internet, dijital ortamda dönen bir durumda. Baktığınızda birçok şeyi artık mutfak alışverişinden tutun, yiyecek, içecek, giyecek, bunların hepsini Trendyol, işte neon bir nokta com, Yemek Sepeti vesaire bu tarz dijital ortamdaki dijital pazarlamayı kullanarak hepimiz bir şeyleri alıyoruz, satın alıyoruz, yiyoruz, içiyoruz ki aslında bu sürecin daha da kolay olduğunu görmüş olduk bu karantina sürecinde. Virüsün hayatımıza getirdiği bir yenilik olmuş oldu. Bir yerlere gidemeyince bunu daha çok, daha ihtiyacımız olduğunu görmüş olduk. Yani demem o ki, ki şu an Instagram'a da Trendyol gibi ürünleri satma özelliği geldi. Bir şeyleri pazarlama özelliği geldi. Aslında birçok şeyin sosyal medya üzerinden dönmeye başladığını görüyoruz. Olumlu kullanmak da bizim elimizde. Çünkü sadece kullanıcı olarak boş boş Instagram'ı keşfet kısmına girip kullanırsak bu bize tabii ki bir şey katmaz. Sosyal medya anlamında kendinizi uzman zannetmeyin yani. Bu keşfete girip takılmak vesaire, fotoğraf atmak bu değil sadece. Sosyal medya uzmanlığı. Her şeyin içeriğini detaylı bildiğiniz bir ortam olmuş oluyor. Ve sadece Instagram gibi de düşünmeyin. Ben en çok Instagram'ı kullandığım için size bundan örnek verdim ama YouTube'da mesela edit yapıyorsunuz. Fotoğraflarınızı, kapak fotoğraflarınızı photoshopluyorsunuz vesaire. Premiere Pro, Photoshop uygulamasını kullanıyorsunuz ki birçok uygulama var. Ben de hepsini bilmiyorum. Evet, yani <laughs> umarım güzel olur her şey. Umarım aydınlatabilmişimdir sizi. Ki bence böyle bir detaylı sosyal medya yöneticiliği ile ilgili bir video çekeceğim. Evet, umarım güzel olmuştur video. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.